Beşiktaş, iki bin yirmi dört'ün Ocak ayında Jonas Svensson'u kadrosuna katmıştı. Tecrübeli sağ bek, Adana Demirspor'dan bedelsiz şekilde geldi. otuz iki yaşındaki futbolcuyla otuz Haziran iki bin yirmi altı tarihine kadar mukavele yapıldı. Kontratı bu sezonun ardından tamamlanıyor. Norveçli oyuncu, takımın gelecek planları arasında yok. bir nokta iki milyon euro maaş, bu sebeple de devre arasında ayrılması bekleniyor. Jonas Svensson'a bir dönem hem altyapısında hem de A takımında forma giydiği Rosenborg talip oldu. Ancak Norveç ekibi, tecrübeli futbolcunun yarım sezonluk maaşının tamamını ödemek istemiyor. Svensson'un Beşiktaş'tan yaklaşık bir nokta iki milyon euro maaş aldığı konuşuluyor. Sıcak bakmıyorlar. Rosenborg'un yarım sezon için ödemesi gereken rakam altı yüz bin euro. Bu para, ülkemiz için çok düşük görülse de Norveç ekibi futbolcularına büyük maaşlar vermiyor. Bu sebeple de oyuncunun parasının bir kısmının Beşiktaş tarafından karşılanması istendi. Kartal da bu seçeneğe sıcak bakmıyor. Taraflar anlaşabilirse, tecrübeli sağ bek ülkesine dönecek.